Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, bugün Clash Royale'de efsanevi kartlar nasıl çıkıyor bunu sizinle beraber konuşalım. E, yeni başlayan sevgili dostlar varsa e, şiddetle videonun sonuna kadar e, izlerse dinlerse tahmin ediyorum ki faydalı içerik olacağını düşünüyorum. E, bugüne kadar ben e, bir YouTuber olduğum için, bir YouTube'da içerik çeken bir e, dost, dostunuz olduğum için e, para yatırdım. Ama böyle büyük paralar yatırmadım. Şu ana kadar itibaren iki yüz elli T L yatırdım ve iki yüz elli T L'de yatırdım. Bana iki yüz elli T L içinde efsanevi kartlar çıktı anlamına gelmesin. Şimdi efsanevi kartların çıkma sebeplerini anlatacağım biraz. Detaylı bir e, bilgi vermek istiyorum size. Şimdi e, aslında üç kademeli bir şekilde gitmek istiyorum ki burada faydalı içerik olacağını düşündüğüm için e, size de şu ön bilgiyi vermek istiyorum. Oyuna başlarken ilk e, Clash Royale çıktığı zaman da ben oyuna fazla ısınamamıştım. Hani beğenmemiştim çünkü benim bir Clash of Clans hesabım var ve Clash of Clans hesabını ve bitirmiş bir adamım ve her şey bitmiş. E, o açıdan hala Clash of Clans'ta köy üçlemi hoşuma gidiyor. Efsane lige çıkmaya çalışıyorum. Üst lige kupalarda kalacağım. Hayallerim var, hedeflerim var hala orada. O açıdan bu, bu oyuna o kadar fazla e, sınamamıştım ama tabii bu oyunda hemen böyle gün yok vesaire gibi yok ama bunda da altın meselesi falan vardı. Yavaş yavaş onu da güncelleme bir şekilde düzelttiler gibi ama gene hala altın sorunu var. Para vermeyen insanlar için altın sorunu var. Onlar da böyle çok zor olduğunu biliyorum. İşte paketler çıkıyor. Yeni gelmişti o güncellemede. Yeni güncellemede mesela sevgili dostlar yirmi yedi T L'ye yüz bin altın, bin iki yüz yeşil taş, ondan sonra bir de büyülü sandık veriyor. Bu güzel, bu şekilde almıştım. Yani iki yüz elli T L o şekilde tamamlanmıştı. Şimdi bana kıvılcımlar, kıvılcım, e, prenses, bak bunların üçü de ücretsiz sandıktan çıktı. Ücretsiz sandıktan çıktı. Kıvılcım ücretsiz sandıktan çıktı. Prenses de ücretsiz sandıktan çıktı. Yani şuradan çıktı. Şuradan çıkıyor. Bunu şimdi anlatacağım sevgili dostlar. E, para veriyorsun ama en enteresan e, o şekilde çıkmıyor. E, bu e, bir tanesi dev sandık gelmişti bana. Dev sandık e, bana çok aslında büyülü sandık geliyor. Dev sandık geliyor. Bunların içinden hep çıkma, çıktı. Hani para verdiğimde sandık açtığım oldu mu? Fazla olmadı sevgili dostlar. Çünkü ben genelde o iki yüz elli T L'lik yatırımını ben genelde şey aldım. Altına odaklandım. Çünkü bana altın ihtiyacım vardı ve o altını çıkarmak için, almak için paraya mecburiyetten para vermek zorunda kalmıştım. Birkaç tane böyle dev sandık açmıştım. üç yüz, üç yüz, dört yüzlük yeşil taşta sandık açmıştım. O zaman oradan da efsanevi sandıklar çıkmamıştı. Şimdi üç tane burada efsanevi sandık var. Tamam. Ondan sonra sevgili dostlar tomruk da var. Tomruğu da ücretsiz sandıktan çıkarmıştım.
Taş olabilir, bunu bilmiyorum. Hani ücretsiz sandık diyorum ama hani oyunun kendi verdiği sandıklardan çıkardı diyelim. O burada üç var. bir, iki, üç. Madenci şeyden gelmişti. Ee, madenci nereden geldi ya? Bir tane sandıktan geldi. Sevgili dostlar, karıştırıyorum, çok özür dilerim. Ama madenci de keza o şekilde. Bir de şey vardı. Ee, tamam şu vardı. Lav tazı. Lav tazıyı ben marketten aldım sevgili dostlar. Markette e, kırk bin altın vermiştim ve bu bunu aldım. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım hala onu tartışıyorum açıkçası. Toplam beş tane efsanevi kartım var. Yorumlarda görüyorum abi sen çok ballı bir adamsın diyen dostlar var. Dostlar e, oyunun e, adaletsiz olduğu çıkar. Eğer bir insanın ballı olduğunu veya o şekilde düşünüyorsan o zaman bu oyunda adalet yoktur. Ya gene yok aslında ama keyif veriyor gene. Isınmaya başladım. Şimdi buraya kadar her şey güzel değil mi? beş tane e, efsanevi kartlarım var ve dikkat ettiyseniz e, iki level hepsi. Bak. Tomruk iki level oldu. E, iki level oldu ve iki level oldu. Böyle hani bu şekilde oldu. Peki bunlar nasıl çıkıyor? İzlenimlerim, mantığım, e, düşüncelerimle. Bu e, bazı dengü, e, döngüleme diyorlar, dengeleme diyorlar. Döngü işte sana çark döner o şekilde gelir değil. Bu çok farklı bir strateji ve çok farklı bir şey. Şimdi ben e, adamın beş tane efsanevi kartı varsa hemen detaylara inerim. Hani detaylara inerken de şunlara bakarım mesela. Gel bakalım. Şu ana profil bilgilerime bakalım. Galibiyet diyor iki bin iki yüz on iki diyor. Tamam. E, üç taş kazanma sekiz yüz elli, sekiz yüz elli iki sefer kazanmışım. En yüksek kupalarda üç bin beş yüz altmış iki kupaya kadar çıkabildim sevgili dostlar. Hani fazlasını çıkamıyorum ama hedefim dört bin kupaya çıkmak. Bu, bunu da başarabileceğime inanıyorum. Çünkü kendime de güveniyorum. Onda problem yok. Şimdi galiba ki şöyle düşünün. Ee, sandıklar boş. Şu sandıklar bölümüne geçeceğiz. Ee, sandıklar işte kaç veriyor sana, nasıl veriyor falan. Bunlara detaylı bir şekilde bakarız. Şimdi sevgili dostlar, sandıkları hiçbir zaman boş bırakmayacağız ve her zaman sandıklar aktif olacak. Bu bir. İkincisi, hangi kartı yükseltmeniz gerekiyor? Kupayı yükseltmeniz için. Ben fark ettiyseniz devi dokuzuncu seviye dev yaptım. En iyi YouTuber'da, YouTuber olmaya ve en iyi oyuncular kısmına bakın. Ee, dokuz falandır yani. Çoğunda dokuz göremezsiniz devi. Çünkü devi kimse kullanmıyor. Hani ilk başta yatırımını, e, para vermek istemediğim için, para vermek istemeyen dostlar için de önerebileceğim destelerden bir tanesi kesinlikle devi yükseltin. Asker isterken hep dev isteyin. Hep dev isterseniz daha mantıklı olur. Ve şunu düşünün. Arenaya ne kadar yüksek çıktığınız zaman da Arena şuradan göstersek daha iyidir. Şurada e, arenaya ne kadar yüksek çıkarsanız e, ender kart isteme olasılığınız daha yüksek olur. Şu an dokuzuncu arenada olduğumdan dolayı dört tane ender kart istiyorum. İsteyebiliyorum. Bir alt ligde olsaydım üç olurdu ender kart için. O açıdan e, şamp, e, dokuzuncu arenaya çıkmaya çalışın. Tabi öyle pat diye çıkamazsınız sevgili dostlar. Onun için de belirli bir destenizi strateji anlamında çalışmanız gerekiyor. Ve o çalışma sonucunda e, kesinlikle yukarı çıkabilirsin. Belki ilerleyen günlerde bu e, sizin yukarı çıkmanız için el, elimden geldiği kadar bilgi veya içerikler çekmeye e, çalışırım dostlar. Onu da söyleyeyim. Dilerseniz tekrar şeye geçiş yapalım. Ee, bana sandıklar nasıl geldi ücretsiz sandıklar, onları anlatayım. Genelde şöyle yapın. Tek e, taç almayın. Hani maçı kazandık ya, tek, tek taçını aldık. İşte bir sıfır galibiyet aldık falan. Bu şekilde gitmeyin. E, bu şekilde giderseniz sandık alma olasılığınız çok düşük oluyor. Çünkü ben genelde üç taç'a gidiyor. üç taç almayı daha hoşuma gidiyor ve üç taçta özellikle aldığım zaman da sistem bana enteresan bir şekilde şey veriyor. Ee, bir cömertlik veriyor. Bir sistem bana inanılmaz bir şey veriyor. Ödüllendirme gibi düşünün bunu. Ödül veriyor. Mesela bir tane anımı anlatayım size. Ee, bir maçı kazandım üç sıfır, tamam mı? Perfect üç sıfır aldım. İkinci maçı kazandım. Perfect üç sıfır aldım. Bunu ben not düşmüştüm. Bu bayağı oldu. Ve üçü, ikinci maçı aldıktan sonra üç sıfır pat bana süper sandık geldi. İki galibiyet üst üste aldım ve bana süper sandık verdi. Hani şunu anlatmaya çalışıyorum. E, elinden, elinizden geldiği kadar üç taç almaya çalışın ve üç taç e, özelliğini, profilinizi biraz daha zenginleştirin. Ve daha zenginleştirirseniz daha iyi olur ve oradan da e, bir sistemi belki yakalamış olabilirsiniz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Çünkü hani benim e, oyunda geçen e, detayları ben size anlatıyorum. Belki bu detay alakasız olabilir ama denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü para vermeyen güzel kardeşler var ve para vermeyen olan dostlar için de efsanevi kart kesinlikle olması gerekiyor. Hani bazıları şöyle diyor. Oğlum diyor, o prenses bende olsa ben beş bin kupaya çıkarım. Biri diyor ki o kıvılcım bende olsa iki yüz bin kupaya çıkarım gibi. Bunlara falan şey yapmayın, inanmayın. Yorumlarda da böyle çok yazılar göreceksiniz. Emin olun efsanevi kart bir noktaya kadar çok güzel. Bir noktadan sonra efsane kartın bir anlamı kalmıyor. Çünkü karşıdaki gelen rakipler senden daha güçlü olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi şurada e, mantığı anladık galiba. Efsanevi kartların çıkmasının olasılıkla üç taç alma özelliğini biraz daha yoğunlaştırmak, galibiyet oranlarını biraz daha yukarı çekmek ve bunları yapabildiğiniz zaman da güzel bir sistem olacaktır. Şimdi şunu yapalım.
Şimdi bu hesap makinesi, tamam mı sevgili dostlar? Hesap makinesinin karşısına çıkardık ve bunların çok detaylı ve ben, e, matematiği de detaylı da sevdiğim için bunu size şu şekilde anlatayım. E, ortalama arenaya göre değişir tabii muhakkak. E, ortalama iki yüz elli ile yirmi dört saat diliminden bahsediyorum. Şu sandıkların, e, açtıklarımız falan filan var ya, şunlar bunlar. Bu yirmi dört saatte bir gelir. Her gece gelir. E, taş sandığı gelir. Buradan altmış, altmış geliyordu. Şuradan da bakabiliriz. yetmiş altı geliyor. dokuzuncu arenada olduğum için. otuz sekiz geliyor. Bu genelde ben bunu gece on ikiye tutarım sevgili dostlar. Şu sandığı sekiz saat olduğu için. Gece on ikide startı basarım. Sabah sekize kalkıyorum ya, sekiz kalktığım zaman da bunu hemen gün içinde de, e, ne olmuş oluyor? Benim, e, dö-, döngüleme, e, kart isteme özelliğimi boşta bırakmıyorum. Hep paso kart geliyor bana. yirmi dört saatte işte bana üç yüz geliyor. Tamam mı? Günlük yani vurduğun zaman da güzel şeyler geliyor. İşte on bir buradan geliyor. dört saatte bir sana on bir on bir kart geliyor. Toplamı sevgili dostlar, altını bir kenara bırakıyorum. Altını saymıyorum. Sadece üç yüz kart gelir, tamam mı? Bana bak. üç yüz tane kart. Bu hani içinde efsanevi çıkabilir, e, ender olabilir, destansı olabilir, sıradan kartlar olabilir. Bunları içindeki toplam çıkacak kartları şöyle diyeyim, üç yüz demiştik değil mi? üç yüz çarpıyı, e, otuza vurduğumuz zaman da dokuz bin kart yapar. Çok iyi bir rakam ve bu dokuz bin kartta kartlarınız çok iyi bir şekilde gelişebilir. Ben bunu, e, çarpı on ikiye vurduğum zaman da yüz sekiz bin kart demektir. Ha, bu yüz sekiz bin kart boyunda seni, e, bir noktaya getirebilir ama bir noktadan sonrası getiremez sevgili dostlar. Neden? Çünkü toplam, e, bütün kartların full max level yapman için iki milyona yakın bir kart toplaman gerekiyor. iki milyon kart toplaman gerekiyor. O da imkansız. Hem şu da var. Aralarda dev sandık, büyülü sandık falan da çıkıyor. Dev sandıkta daha çok kart çıkar ama efsanevi kart dev sandıkta fazla bulunmaz. Ya da destansı kart bulunmaz. Ender iki tane üç tane mi bulunur? Hani o anlamda ayda, e, ben dokuz bin demiştim ya, onu on bine çekebilirsiniz sevgili dostlar. İşte aylık ayda on bin gelirse yüz yirmi bin yapar. Yıla vurduğu zaman da. Hani para vermiyorsun, bu detayları da kaçırmaman gerekiyor. Şimdi her şey burada çok güzel. En kötü şeyi son dakikaya sakladım. Ee, bağış yapmayın fazla. Eğer çok bağış yaparsanız problemler orada da başlar. Pa- bağış yapıp altın kas- kasıyorsunuz. Şöyle yapın. Kullanmadığım bir tane ender kart altın istiyor ya fazla. Bir tane ender kartınızı hibe etmeniz gerekiyor. O ona anca basınız. Yani ben genelde bağış yapmıyorum. Belli bir kartım var. O kartı, e, aktif tutmuyorum ve onu pasif halime, pasif hale getirdiğim için onu fazla tutmuyorum sevgili dostlar.
Ee, başka anlatabileceğim, e, efsanevi sandıklardan bana çıkan mevzuları sizinle paylaştım. Ee, yapacağım hani iyi rakipler de gelmiş. İyi rakipleri de yine yendim. Benden üstün level olanları da yendim. Ama bu işlerin biraz da e, emek verilmesi ve biraz da mantık olduğu zaman da emin olun yenemeyeceğiniz kişiler yoktur. Şunu da söyleyeyim. Bu da çok önemli bir detay. Bunu da aklıma şimdi gelmiş. Yeşil taşlarınızı sakın ve sakın, hani şurada diyor yedi var diyor, sekiz var diyor, şunu vurayım bitireyim falan yapmayın. Ee, yeşil taşlarınızı biriktirin. Biriktirdiğiniz, biriktirdiğiniz zaman da şuradan sevgili dostlar mücadele kısmından çok güzel kartlar alabilirsiniz. Yani onluk kart da açabilirsiniz, e, yüzlük kart da, kendinize güveniyorsunuz. E, iyi bir ka-, e, iyi bir, e, oyuncuysanız, e, şeye geçin. bini kullanın. Ya yüz. yüz yeşil taş verin. Buradan bin iki yüz kart geliyor. Bir de yirmi iki bin, e, altın geliyor ve altını buradan da, e, aylık olarak takviye edebilirsiniz. Yani sen yüz altını büyük ihtimal, e, bir ay içinde bir iki yüz elli altın alabilirsin. Yeşil taş alabilirsin. Hani sana sistem veriyor. Ücretsiz sandıklardan falan veriyor. Tamam, orada bir şey yok. Bir de şöyle bir şey var. Eğer ücretsiz sandıklardan, e, yeşil taş çıkıyorsa ondan efsanevi kart çıkmaz dostlar. Bilginiz olsun. Tekrarlıyorum. Ücretsiz sandıklardan eğer, e, ücretsiz sandıklardan yeşil taş çıkıyorsa efsanevi kart çıkmıyor. Eğer yeşil taş çıkmadığı zaman da efsanevi kart çıkma olasılığı daha yüksek olduğunu gördüm sevgili dostlar. Onu da söyleyeyim. Bu mücadeleyi sakın hafife almayın. Bu mücadele gerçekten önemli ve bunu da şimdiden söyleyeyim sevgili dostlar. Şu an itibaren aklıma gelenler bunlar. E, maç yapamadım ama bu detayları yorumlarda gördüğüm için hani elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyorum. Para vermeden de, e, bir noktaya gelmenizi istiyorum açıkçası. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. E, fikirlerinizi ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten sevinirim. Yeni başlayan arkadaşlar için de olabilir. E, ben tamamını belki, e, yansıtmamış olabilirim. Eksik yönleri varsa lütfen orayı da yorumlarda belirtirseniz, e, yeni gelen dostlar veya yeni Clash Royale'de, e, bir noktaya gelmeye çalışan arkadaşlar için de faydalı bir içerik olması için sizin de yorumlarda bunu, e, belirtebilirsiniz sevgili dostlar. Tecrübeli oyunculardan bahsediyorum. Evet dostlar, bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.